Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle araba otosu yapacağız.
Araba videosu yapacağız. Arabanın içindeyiz şu an. Araba otomatik makinede yıkama yapıyor.
Evet.
Evet, şu an sizlere gösterelim. Evet Eylül. Ne hissediyorsun? Geliyor. Hmm. Eylül. Araba sallanıyor Eylül. Bizi götürmesin bu. Oo, sese bak. Eylül bizi götürecek. Evet, önce köpük yaptı. Şimdi fırçayla yıkıyor, fırçalıyor köpükle. Tekrar geriye doğru gelecek. Evet, bekliyoruz. Geliyor.
Yok yok Normalde hızlı gelir, şimdi ne oldu?
Şimdi yavaş kaldı. Eylül ne oldu?
Yapasım geldi. E ne oldu?
Geliyor.
Geliyor.
Evet.
Anne!
Eylül şimdi içeri girecek fırçalar Eylül. Oo, şuraya bak.
Sarı kırmızı oldu.
Ya kuşların pislikleri hala çıkarmadı bu ya.
Sarı kırmızı. Sarı kırmızı.
Ne biçim kuşmuş bu ya? Evet, babacığım sarı kırmızı. Kuş pisliklerini çıkarmadı hala.
Aynen.
Evet. Bunu müşteri şikayet olarak bildirelim Eylül. Makineniz güzel yıkamıyor diyelim. Evet.
Bitti şimdi.
Bitti.
Bitti ama
Şimdi kurulamaya gelecek.
kuş birlikleri
Ee, güzel yıkamadın ki kuruluyorsun. Evet, şu an havayla arabanın üstündeki suları attıracak.
çok mu çirkin olacak? Çok mu çirkin?
Geliyor. Şu halka gibi olan şey sensörü. Arabaya değerse arabayı şeyi durdurmak için yıkamayı. Eğer o sensör çalışmazsa arabayı ortadan ikiye bölebilir Eylül. Fırçalar.
Çok konuşma, vır vır yapma bak.
Sen bırbır yapma ya. Ne demek bırbır yapma ya?
Ben hiç konuştum mu?
Konuşacağız burada, insanlar video izliyorlar. Konuşmayan video olur mu? O zaman fotoğraf çekilip atalım.
Ya.
Şaşkın. Bakalım bu su damlaları kalacak mı gidecek mi Eylül? Sence? He?
Gidecek.
Gidecek mi?
İddiaya girelim mi?
Girelim. Neyle gireceğiz?
Ben gidecek istiyorum.
Ben de gidecek diyorum. Birazcık kalacak.
Evet. Kal.
Sence?
Hiç kalmayacak.
Birazcık kalacak. Kalırsa sen benim kölem olacaksın. Sonra bir köle videosu çekeceğiz. Kalmazsa ben senin kölen olacağım, tamam mı?
Ay tamam.
Hadi bakalım. Bütün gün köle olacağız. Hadi bakalım.
Çekecek miyiz bunu da?
Bak bence şimdiden kaybettin Eylül. Birazcık kaldı. Ön camda da kaldı. Burada tamamen kaldı zaten. Ne oldu Eylül? Köle olmaya hazır mısın Eylül?
Hayır, hiç hazır
Seni kölem yapacağım Eylül. Evet arkadaşlar, bekleyin. Eylül'ün köle videosu gelecek. Eylül'ü köle yapacağım kendime. Hepinize iyi, kendinize iyi bakın.